Evet arkadaşlar, Elden Ring'in trailerıyla birlikteyiz.
Peggy sixteen.
Bakalım nasıl bir şey göreceğiz. O kadar bekledik.
Pure and radiant, he wields love to shrive clean the hearts of men. There is nothing more terrifying.
Vay. Güzel gözüküyor. Belli büyük bir D L C olacak arkadaşlar. Harbiden büyük bir D L C olacak. Belli yani. Olsun zaten abi ya.
In that forsaken place,
Zaten oyun yok anasını satayım.
blood must spill. Blood of your fellows. The Erdtree faithful.
Oo.
They were never saints. They just happened to be on the losing side of a war.
Hey yavrum hey. Oğlum bu adamların nasıl bir dünyası var lan? Bunlar nasıl sanat tasarımları anasını satayım? Şuraya bak ya. Hakikaten var ya. Çok iyi gözüküyor.
Mother, wouldst thou truly lordship sanction in a world so bereft of light?
Şuraya bak abi. Gerçekten sanat tasarımını kim yapıyorsa abi bravo. Aa, büyüler de güzelmiş.
I presume you, too, are keen to know just what kind Miquella is doing here.
Those stripped of the grace of gold shall all meet death in the embrace of Messmer's flame.
Come now, touch the withered arm and travel to the realm of shadow. I will not be far behind. May we meet again.
Vay. Hakikaten güzel gözüküyor. Ne zaman çıkacak? Tarih ver abi. <coughs> Kim o? Miquella mı?
Evet abi. yirmi bir Haziran. yirmi bir Haziran'da çıkıyor. İyi oldu ya aslında, yakında. Şu oyunsuzlukta. Aa, pre-order. Aa, neymiş bu? Vay. Pre-order aslında verilir ha. Çok güzel gözüküyor. Vay, harbiden güzel gözüküyor. Versem mi lan aslında pre-order? Bir bakarım ya, dur. Duruma göre alırız. Neyse arkadaşlar. Vallahi benim reaksiyonum <laughs> böyleydi. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şu oyunsuzluk döneminde ya bir ilaç gibi olacaktır bu D L C. Bakalım, ben bir God of War D L C'si daha bekliyorum. Ama bu sene mi gelir, önümüzdeki sene mi emin değilim. Ama yani bir D L C daha bekliyorum ben, açık konuşayım. Yani ana oyundan önce. Bakalım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.